ŞOK Fenerbahçe sezon başında Kolombiyalı futbolcu Jhon Duran'ı kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe'ye kiralık olarak geldiği dönemde Suudi basınının Jhon Duran için yaptığı Al-Nassr psikolojik sorunları olduğu için kısa süre önce 77 milyon euro ödemesine rağmen göndermek istedi haberi dikkat çekmişti. Aston Villa taraftarları tarafından Kaptan Kaos olarak adlandırılan Jhon Duran, geçtiğimiz Ocak ayında 77 milyon euro gibi yüksek bir bonservis bedeliyle Al Nassr'a transfer olmuştu. 6 ay sonra ise Cristiano Ronaldo'nun kaosundan çıkarak Fenerbahçe'ye kiralık olarak geldi. Mourinho nasıl yapacak? Sorunlu ve kavga çıkaran bir futbolcu olarak görülen Suudi basının psikolojik sorunları var dediği Jhon Duran'ın Fenerbahçe kariyerinin nasıl ilerleyeceği merak ediliyor. Duran'ın başarılı bir potansiyeli olduğu biliniyor. Teknik direktör Mourinho'nun Kolombiyalı futbolcunun çılgınlığını düzeltmesi halinde şampiyonluk yolunda önemli bir hamle olacağı düşünülüyor.